Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size bir video çekeceğim. Videomuzun niye böyle bir şeyde yaptığımı düşüneceksiniz. Şimdi arkadaşlar benim başıma bir iş geldi. Yumurtada döl oranını hesaplamadım. Çünkü niye diyeceksiniz? Ben her yıl normalde 1+1 veyahut da 2+1 yapıyordum horozda. Bu sene de şöyle bir şey yaptık. Hani dedik işte içine bir horoz bırakalım. Horozları işte ne yapalım? Bir horozdan yumurta alalım hesabı yaptık. Şöyle ortamı bir göster. Tavuk adetini azalttım arkadaşlar. Burada mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tavuğumuz kaldı. Diğer tavukları bizim eski videoları izleyen arkadaşlar bilir. Dama aldım arkadaşlar onları. Damda orada da 4+1 yaptım onu. Şimdi şöyle bir yaklaş. Şunu gösterelim arkadaşlar. Altın kızı gösterelim ilk başta. Altın kızın arkadaşlar kuluçkaya yatırdım. Bir tane civciv çıkardı sadece. Yani 10 tane yumurtadan bir tane civciv çıkardı. Şimdi tamam gösterdik onu, sıkıntı yok. Ben şöyle uzaklaş geri. Şimdi arkadaşlar demek istediğim şöyle bir şeydi. 10 tane yumurtadan bir tane çıktı. O da sebep neden? Şimdi Arap horozdan yavru almıştık. Arap horozdan artık döl oranı düşük mü oldu? O yüzden mi çıkmadılar? Çünkü yumurtalar oluşmadı. Hiç oluşmadı. Yani böyle nasıl diyeyim, yarı cılk gibi oldu. Hani biz cılk deriz ona. Onlar da kimisi işte yarı olmuş, yarı olmamış. İşte o şekilde. Yani olmadı bir türlü. Bu sefer de böyle deneyeceğiz. Bakalım eğer böyle randıman alamazsak da o zaman belki horozda sıkıntı vardır. Ama ben büyük bir ihtimal horozda değil de şeyde sıkıntı var diye düşünüyorum. Evet. Şu an yumurtada dikişlimiz var bizim. Dikişli yumurtluyor şu an. Ondan sonra yeşil kız yumurtluyor. Şu an burada yumurtlamak üzere. Bir de küçük çaparımız yumurtluyor arkadaşlar. O yüzden bunları buraya koydum. Diğerlerini yumurtlamayanları yukarıya aldım. Bu şekilde bir deneyeceğiz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ben horozla değil de hani 10 tane 12 tane tavuğa bir horoz bıraktık. O yüzden olmadı diye düşünüyorum. O yumurtalar o yüzden çıkmadı. Tabi bu köy ortamında olsaydı yeterli. Bir horoz gene yeterli. Sıkıntı olmuyor. Ama çünkü niye, orası doğal bir ortam. Ama burada hayvan işte bizim verdiğimiz yemle sadece gününü geçiriyor. O ondan vitamin alıyor. Başka da bir şeyden vitamin almıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bunu bir deneyeceğim. İnşallah tavuk sayısını azalttım, düzelir diye düşünüyorum. Bir tane civciv çıkardı. Şimdi onu da annesinin yanına alıp da ben bakmadım. Dedim hele bir annesi baksın. Çünkü bizim Brezilya'da öyle yapmıştım. Aynı annesi bir tane çıkardı. Hatta 3-4 tane çıkmıştı. 3 tanesi öldü, bir tanesi kalmıştı. Brezilya ben baktım.
Onu tek başına büyüttüm. Hatta onu da size şöyle bir ufaktan bir göstereyim. Arkadaşlar bu da bizim Brezilya'mız arkadaşlar. Maşallah. Şimşir gibi derler ya. Onun gibi aynı. İşte arkadaşlar kümeste de son durum bu. Bu şekilde devam ediyoruz. İşte şu Plymouth vardı bizde. Yeni gelmiş. Daha doğrusu eski Plymouth vardı. Bir tane o Plymouth'u gönderdik arkadaşlar. Sahiplendirdik onu. Bu da Plymouth. Aynı Daşibik. Bir tane burada Hint yavrumuz var. İşte Brezilya'mız var. Burada da arkadaşlar bir tane hani hediye gelen bir yavru daha var. 3-4 aylık bir şey. Bu şekilde başta aynı şey devam ediyor arkadaşlar. Aselimiz. Ondan sonra bu Hint yavru bizim aynı devam ediyor. Burada da arkadaşlar bir tane Şahinimiz var. Şöyle bir gösterelim. Şu şekilde. Bir fotoğraf al. Alttan. Şöyle bir gösterelim. Bir de Şahinimiz var arkadaşlar. Bunu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyelim bizim köyde bir tanesi yaralı bulmuş bunu. Kanadının ucuna vurmuşlar. Biz de bunu şey yaptık. Dedik bize ver. Biz bunu düzeltelim. İşte bahar ayında geri bırakacağız. Aldık getirdik işte. Şu an biraz kendini toparladı. İlk geldiğinde daha kötüydü. Şimdi kendini biraz toparladı işte. Bahar ayında geri tekrar köye bırakacağız. Bırakırken de size videosunu da çekerim. Onu da görmüş olursunuz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İşte başka bir videoda gene tekrar görüşürüz. İnşallah dediğim gibi olur. Bu yumurtalardan bir sıkıntı oldu. Çıkartamadık, yavru çıkartamadık. Yoksa çıkarsaydık çok güzel yavrular alacaktık. İşte o yavruların içinde kim vardı? İşte Altın Kız vardı. Bir de Adanalı bizim bir tavuğumuz vardı. Güven arkadaşımızın gönderdiği. Bu ikisinin yumurtası vardı. Onlar çok güzeldi. İşte şans olmadı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Arap'ta denedik. Arap'ta sıkıntı olursa zaten ben normalde Brezilya'dan alacaktım. Brezilya şu an beklemedeyim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşürüz. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.